Evet, ağaçta yeni bir aşı daha.
Mesela şimdi hem kabuk altı da olur. Kabuk altı olur, yarma olur.
Hı.
Ama ben şey yapacağım bunu şimdi küçük.
Ben öyle
Bu küçük olduğu için yarma yapacağım bunu.
köyde öyle doğduk büyüdük ama hiç aşımayla falan işleriyle uğraşmaya fırsatımız olmadı.
Evet. Biraz açtık ama şundan alayım ben. İki göz bırakacağız bundan. İki göz.
Hı.
İki göz bırakıyoruz. Şöyle. Özünü gelecek şekilde. Bak özünü geldi bak, görüyor musun? Özü geldi.
Evet.
Özünü gelecek şekilde iki taraflı açıyoruz. Bak bunda geldi özü. Bir taraf ince olacak.
Hı.
Bir taraf kalın olacak.
Bu kenarlarının değil mi?
Ha, şey oturması için. Bu biraz içi açıldı bunun yani. Dur. Şundan yapıyorum. Şundan yapıyorum dur. Daha iyi bak. Bunun gözleri daha güzel. Bak bunun ortası güzel çıkıyor, görüyor musun?
Hı. Evet.
Öbürkünün çıkmadı. Bunlar önemli. Öbür türlü su yürümez yani içinden.
Doğru. Birbirine kaynaşıp değil mi? Aşılandığı yerden ağaçtan suyunu alması lazım ki canlansın.
Bak. Görüyor musun? Bak bak. Bak, bak. Göbeğini görüyor musun? Bak şu bu çıkacak.
Hı, görüyorum görüyorum, evet.
Bunu şöyle. Aşı yaptırmak isteyen olursa yaparız yani.
İnşallah Allah razı olsun.
Ha, yaparım yani, problem değil.
Böyle her insanın farklı hobileri var. Bazı böyle uğraşılar, hobiler, insanlığa faydalı hobiler değil mi?
Evet. Vallahi bilmiyorum yani şeyden yani bazen mesela oluyor tutmuyor ama erik çoğu zaman tutuyor yani erik. Yarın Artaç'tan şark geleceğim. Kayısı. Kayısı aşılacağım şeye. Eriği.
Bir de burada galiba ağaç da veriyorlarmış herhalde değil mi? İsteyen ailelere.
Vallahi hocam onu geçen sene duydum ben de bu sene bilmiyorum yani veriyorlar.
Geçen biri de söylüyordu ama kimdi bilmiyorum ya.
İki göz bırakıyoruz. İki göz.
Hı.
Bir, iki göz. Bir, iki.
Teh, iki göz, tamam anladım.
Bunu şimdi buradan ortasından yaracağız.
Ortasından yardık. Bunu buraya işlem yapayım hocam. İşten yapayım daha iyi. Çocuk çocuk zarar vermesin. Bu tarafa gel.
Şöyle geleyim.
Şu kalus diyorlar bu kabuğuna. Bu kabuk kabuğu geliyor.
Hı.
Şunu da hafif şöyle alıyoruz ki yardım ediyorum yani bunun şey yapmasına. Çabuk kaynama çabuk çabuk tabii oraya şey yapıyor.
Kabuk bağlaması oraya kaynayıp kabuk sonradan kabuk bağlamasını değil mi? Hmm.
Kabuk kabuğa. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam gel buradan göster bu.
Evet, orası önemli.
Orası önemli. Şuradan gel. Heh. Bu buraya oturacak. Tam oturacak buraya. Dur bir saniye. Biraz uzun oldu. Biraz da yaralım da. Şeylik yapmasın. Heh. Bunu kabuk kabuğa gelecek şekilde. Şu şekilde.
Hı.
Bunu buraya oturuyoruz. Bak. Görüyor musun? Kabuk kabuğu oturdu.
Evet. Tamam.
Kabuk kabuğu oturdu. Ha, tam bu tarafa gel hocam.
Gördük.
Bu tarafa daha iyi görünmüyor oradan. İyi görünmüyor.
Biraz ışıkla alakalı. Yansımayla alakalı.
Ha.
Tamam, şimdi böyle.
Buraya oturacak bak. Görüyor musun? Buraya otur bak.
Ha.
Kabuk kabuğu oturdu.
Gördüm. Heh.
Ha. Kabuk kabuğu oturmazsa tutmaz. Çünkü kaynama orada yapıyor.
Tamam. Şimdi bunu da kaynaması için bantlıyorsun.
Bantlıyoruz onu.
Erik ağacına bir ayrı erik cinsi daha aşılanmış olacak şimdi.
Bir çeşit daha açladık yani. Başka çok cinsi çok güzel.
Evet.
Geçen sene verdi o. Aroması falan çok süper yani.
Ne güzel. Ha, o ağaçta var bak.
Ben ilk
Onun da bir resmini alalım.
orada var bak. Ha, bak orada bak bir de. Şunu çek.
Çekeceğim onu şimdi, içeri gireceğim.
Aşılarımı göstereyim sana bak. Birazdan şimdi. İçeride aşılarım var hocam. Onları göstereyim ben sana. Yaptığım aşılar var geçen sene.
Şu çiçeklerin kokusu, aroması geliyor bak vallahi. Kokusu geliyor.
Hı hı. Geçen sene yaptığım aşılar var. Üzerinde bu sene meyve var yani.
Ben şimdi bu çektiğim videodan bunları keserek özet haline getiririm.
Hı hı.
Kısa videolar veya uzun video şeklinde paylaşım yaparız inşallah.
İsteyen olursa yaparım yani şu anda zamanı. Şu anda boşum da yaparım yani.
Tamam, biz de oradan şeyi iletiriz. Durumu iletiriz.
Ha.
Tamam, hayırlı olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Bismillah tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah.
Bu şem şeffaf bantlanma bir de.
Onu da üzerinden geçireyim ki soğuk vurmasın.
Hı.
Bu şey için yani. Hem hava almasın hem de su falan girmesin diye yani.
Hı hı. Anladım, evet. Orada kalıp çürütebilir değil mi?
Ha, bunlar şimdi 3 hafta sonra falan açılır bu.
Peki. Evet, inşallah.
Zaten patlar o. Zaten tuttum zaten belli eder.
Ben de 5 Mayıs'a kadar buradayım. İnşallah patlamış olduğunu görüürüm inşallah.
Gel, gel, ha, inşallah ha, geri bakarsın ha.
Geldiğinde tomurcuklandığında bir daha gelip çekeriz inşallah.
İnşallah. İncir de aşıladım oraya. İncir bağı tutmuş da. Ne bileyim burada incir de aşı olmuyor hocam ya.
İklim tabii burada
Götürdüm Türkiye'ye. Bakalım nasıl olacak.
inşallah Türkiye'de olur. Onun patlayacağı yer sonradan
Ya, onu çıkaracağım ben zaten onu. Onu tabii onu çözeceğim sonra.
çıkarıyorsun değil mi? He. Tamam. Haydi bakalım.
Ya Allah bismillah hadi inşallah.
Yeni bir aşımız daha yapıldı.
Ha.
Hayırlı olsun.